Merhaba arkadaşlar, artan aşılama oranına göre vaka sayıları neden düşmüyor? Vakalar daha da artacak mı? Bilim Kurulu'ndan önemli açıklamalar geldi. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Bu arada açıklamadaki ve yorumlardaki linkten ayrıntılara bakabilirsiniz. Koronavirüs salgınında iki yıla yaklaşırken pandeminin aşılamaya rağmen halen sona ermemesi insanları tedirgin ediyor. Ülkemizde yüksek aşılama oranı olmasına rağmen vaka sayıları otuz bine yakın olmasının nedeni Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Özlü açıklık getirdi. Profesör Doktor Özlü, koronavirüs olmadıklarını, nezle veya grip olduklarını düşünüyorlar. Koronavirüsü kendilerine yakıştırmıyorlar. Bu yüzden de hastaneye başvuruda gecikme yaşanıyor dedi. Yaptığı açıklamalarda daha genç ve aşısız kişilerin hastalandığına dikkat çeken Profesör Doktor Özlü, koronavirüs olmadıklarını, nezle veya grip olduklarını düşünüyorlar. Koronavirüsü kendilerine yakıştırmıyorlar. Bu yüzden de hastaneye başvuruda gecikme yaşanıyor. Delta varyantına bağlı üzen haber sayıları daha önceki virüslere göre iki katına ulaşmış durumda dedi. Ve aşılamaya vurgu yaptı. Covid ilacı haberlerinin umut verici olduğunu söyledi. İlacın ruhsat almasına şu ana kadar yapılan çalışmalar yeterli olmayabilir. Göreceğiz. Şunu da yapacağımız en iyi şey hastalanmamak, aşılanmak dedi. Üçüncü doz gerekebilir açıklaması geldi Profesör Doktor Özlü. İki doz Pfizer-BioNTech aşısı olanlar üçüncü doz yapılması konusunda kararı Sağlık Bakanlığı olduğunu söyledi. Ve genelde altı sekiz ay çalışmalarda altı sekiz ay sonra kandaki antikor seviyesinin azalmaya başladığı görülüyor. Koruyuculuk seviyesinin düştüğüne dair yayınlar gelmeye başladı. O nedenle üçüncü doz gerekebilir dedi. Ancak net karar Sağlık Bakanlığı'ndan çıkacak dedi Profesör Doktor Özlü. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.